Elif uyumuş. Alo, uyudun mu? Elif. O zaman ben şunlardan birini alayım da birazcık oynayayım bakalım ya. Olaf'ı alayım. Ya Elsa'yı da alayım, bence ikisini de alayım. Biraz. Hop şöyle. Ah!
Elsa.
<laughs> Ben senin zaten uyumadığını biliyordum.
Evet.
Niye bana uyur gibi numara yaptın bakayım? <laughs> Şaka yaptın.
Şaka.
Niye öyle kat kat giyindin sen?
Çünkü biz de sana gidiyoruz.
Çünkü biz bahçeye gideceğiz, değil mi?
Evet. Orada soğuk.
Dışarısı soğuk. Güneş var ama soğuk.
Evet.
Merhaba der misin arkadaşlar?
Merhaba.
Merhaba. O zaman ben sana bir şey teklif edeyim mi? Biz bahçeye gidelim. Bence bu Elsa çadırı da götürelim bahçeye.
Evet.
Orada oynayalım, tamam mı? Elsa gelsin, sonra Olaf gelsin, Anna gelsin. Piknik yapalım. Onlar uyuyorlar mı onlar? Piknik yapalım bahçede, olur mu?
Evet.
Hadi.
Gidelim.
Hadi gidelim.
Düştü.
He?
La la la, ben buraya gidiyorum.
Onun kolları gitmiş gene.
Evet.
Ha, getiriyorum, veriyorum. Heh. Tutabileceğim mi böyle? Hoppa. Heh. Tamam. Elif sen de gel kızım. Bence güneş olan bir yere koyalım. Bence güneşe koyalım. Nerede? Var mı burada güneş arada? İyi tamam, o zaman oraya koyalım bence.
Evet.
Evet, kedileri de götüreceğim.
Otur. Sen aşağıya otur. Buraya otur.
Bence hepsini aşağıya koyabilirsin. Evet öyle.
Sen de buraya.
<laughs> Elsa daha mı büyük? İyi tamam. Yok.
Ece daha büyük.
Ha, olmadı. Yapamadın. Ha, tamam.
Şimdi oldu.
Şimdi oldu.
Fotoğraf daha koymadık biz.
Evet. Koyacağız oraya fotoğraf. Hiç üşenmiyorsun Elif şunu çıkarıp takmaktan.
Aa!
Heh, oldu. Oo, kapat hemen. Hop hop hop, ezeceksin beni ya, yavaş. Ay, yavaş. Oo, güzel yere koymuşsunuz. Güzel yere koymuşsunuz. Bakayım. Ha, iyi.
Tamam geldi.
Bak burası sıcak işte, soğuk değil burası.
Ama hadi patıcık.
Güzel. Geldi mi? Paticik gelirse koyarız da uzaklarda şimdi paticik. Oyun oynuyor. E hani annenin hazırladığı piknik sepeti?
Evet kaldı.
<laughs> Unuttun mu onu? Dur ben onu getireyim geleyim. Sen de onları çadıra yerleştir. Kim geldi?
Evet.
Paticik hoş geldin. Gel. Piş, piş, piş.
Hoş geldin.
Piş, piş, piş.
Heh, şimdi tanımaya çalışıyor arabayı. Evet evet, bu cip bu cip o cip. Bahçelerin kralı oldu. Kendi başına geziyor her yerde.
Evet.
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
Kimler var yanında?
Anna, Elsa, yüzük dedi.
Bir de Olaf. Bir de Patici'yi çağıralım yanına.
Evet.
<laughs> Kendisi geldi zaten.
Çağır.
<laughs> Benim gitmeme gerek kalmadı. Hadi Patici gir bakayım çadıra. <laughs> Kaçtı, nasıl kaçtı orada.
Hadi.
Gördün mü? Gitti gitti, bırak gitsin, oynasın kendisi. Bakayım anne neler koymuş piknik sepetine. Heh, neler var içinde? Aç bakalım. Oo.
Oha, kaç tane tabak.
Küçük bardaklar koymuş şey için.
Kaç tane tabak var?
Evet, Anna ve Elsa için. Olaf için, bir de senin için 4 tane. Başka ne koymuş? Meyve suyu koymuş. Meyve suyu başka. Bir tane mama koymuş. Kim bebek orada? Kim mama yiyecek? Elsa mi, Anna mı yoksa sen mi?
<laughs>
<laughs> Veya Olaf mı? Paticik gel. Sana da var bardak, gel.
Anna küçük.
Heh?
Anna küçük.
Anna mı küçük? Süt de var. Peki bunda ne var?
Kurabiye.
Onun içinde ne var?
Kurabiye.
Kurabiye mi var?
Evet. Aa, hayır.
Aa, kurabiye değil. Çikolata. Kinder Joy'un çikolatalarından bir de Haribo var.
Kaybol. Kaybol. Ki ne yiyeceğim?
Nerede senin misafirler?
Burada.
Aa, oradalar mı?
А пускай misafir yok. Gelmedi. Evet.
Kim yok? Misafir. Misafir Anna Elsa misafir değil mi sana?
И daha misafir yok.
Daha misafir kim lazım sana? Paticik mi lazım? Gelmiyor kızım, ne yapayım? Dur bakayım bir daha deneyeyim ben onu almayı. Heh. Geldik, geliyoruz. Geldik geldik. Aba, Paticik de geldi sonunda. Dur dur al. Sen girsene içeri. Girsen içeri.
Kaçmayacak o zaman.
Kaçmaz kaçmaz, sen gir içeri, ben vereceğim sana. Al. Şu piknik sepetini ver bana. Heh, ana Paticik de geldi sonunda. Ona da var mı bir şeyler ikram edeceğim mi ona da? Gitmek istiyor. Gitmek istiyor. Bırak bırak babacığım, gitmek istiyor. Tamam bırak, gitmek istiyor.
Ya gitmeyecek, öyle bir tanıyacak önce bakalım bir çadırın içini. Ne var ne yok. Kim var kim yok. Hadi bay bay. <laughs> Kaçtı hemen, görüyor musun?
Evet. Kaçtı.
Sen şimdi Anna Elze'ye meyve suyu mu ikram edeceksin?
Evet.
Hadi bakalım. Olaf nerede? Olaf'a da ikram et.
Buradan. Ben üstü su. <laughs> Давай.
Hepsine mi vereceksin?
Onu kaçma.
Açayım mı? Biraz serttir o. Açtım. Dikkat et ama dökülmesin. Hı. Az az dök de bence Anna Elze daha küçük ya, onlar dökerler. Dökmesinler. Bakayım. Oo, portakal suyu koymuş anne.
Hayır.
Meyve suyu mu o?
Bu
Hmm.
portakal değil.
Portakal değil mi?
Kayısı.
Kayısı mı?
Evet.
Kayısı da çok faydalı. Ama şimdi böyle bu kış mevsiminde portakal içmek daha faydalı değil mi? Daha fazla C vitamini var. Ha.
Evet.
Sen de iç o zaman. Hop, hop, sen öyle mi içilir hiç? Normal bardaktan içsene sen. Bak şimdi çok ayıp. Çok ayıp. Sana hiç yakışıyor mu? İç iç yeter ki iç de nasıl içersen iç.
O da var. Ay.
Anna ile Elze niye içmiyorlar? Utanıyorlar mı yoksa? Heh, misafirlikte olduğu için utanıyorlar mı acaba?
İşte.
İçiyorlar mı?
Evet.
<laughs> Sen onlarınkini de sen içtin, olur mu öyle şey? <laughs> Olmaz öyle. Bırak onlar içsinler. Çok ayıp, çok ayıp. Hiç, hiç görmemişsin sen, çok ayıp. O zaman onlara mamadan yedir bari. Madem onlar o kadar ufak. Ne maması var yanında? Sen sordun mu onlara bakalım ne istiyorlar? Belki onlar meyve suyu istemiyorlar da.
İstiyorlar.
İstiyorlar. Mamayı da sor bakayım, mama yiyecekler miymiş?
Ben de su, ben de su, ben de su.
Mama mı istiyorlarmış?
Arkadaşlar.
Hmm.
Açacağım.
Evet, açayım. Hangisi daha çok yiyor bakalım? Anna mı yoksa Elze mi?
Bu bir tane.
Bence en çok Olaf yer. Çünkü işlerinde en küçük Olaf gibi görünüyor bana. Elze döküldü, her yerin battı Elze. Elze sen hiç yemek yemeyi de bilmiyorsun.
Hadi.
Batırdın her yerini. Ne olacak şimdi? Ha? Battı, elbise de gitti. O zaman bence onlar yemeyecekler. Tümünü senin yemen lazım bu mamanın.
Evet, hepsini senin bitirmen lazım Elif.
Hı?
Hepsini yemen lazım o mamanın çünkü onlar yemiyorlar.
Olaf.
Olaf bakayım, bak sor bakayım Olaf yiyecek mi? Yiyor mu Olaf?
Evet.
Oo, iyi.
Dış.
<laughs> Olaf. Ya sizler çocuklar, sizler niye yemiyorsunuz? Her tarafınızı batırdınız. Kirlendiniz. Ne olacak şimdi? Kim temizleyecek sizleri?
Anna azıcık.
Anna azıcık kirlendi. Elze'nin elbise tamamen gitti.
Evet.
Anna'nın elbise de gitmiş, tamamen kirlenmiş.
Evet. Ama dişi.
Olaf'ın da ağzı kirlendi. <laughs> Her yeriniz battı. Bir tek Elif temiz kaldı içinizde.
Evet.
Değil mi? Elif hiç kirlenmedi. Oo bak Elif de kirlendi sonunda.
Evet.
<laughs> Elif'in de ağzı kirlendi. Oo, Elif. Anne de peçete koymamış galiba ha?
Evet.
Sen de kirlendin en sonunda.
Deniziydi.
<laughs> Temizledin, öyle mi temizledin? Ye ye mamayı bitir mamayı. Aferin sana. Aferin sana. Güzel mi mama?
Evet.
Armutluymuş o.
İbu.
Mamayı bitirmeden çünkü çikolata yok sana.
İbu.
Armut ve ananas.
Evet. İbu.
Ananas mı o? Evet.
Ah.
Oh, öyle temizlemeye mi çalışıyorsun? Temizlenmez ki öyle.
Temizdi.
Yok, yıkamak lazım onların elbiselerini. Senin zaten çamaşır makinen var değil mi? Yıkayabilirsin.
Evet. Olaf gel.
Olaf'ı temizleyebilirsin, evet. <laughs> Onu yıkayamayacağına göre onu temizleyebilirsin.
Ah. Şimdi şey var. Ya evet.
Açamıyor musun?
Hayır. Aç.
Dur ben açayım.
Ben istiyorum beyaz. Yedi ibe.
<laughs> Hepsini kendin yiyorsun ama onlara vermiyorsun.
Yiyorum.
Olaf hangi renk istiyormuş?
Beyaz.
O da mı beyaz?
Nam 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 nam.
Çünkü Olaf'ın kendisi de beyaz değil mi?
Evet. Evet.
Elze?
Kahverengi.
Kahverengi.
Bak. Ama düştü.
Olaf oturmayı da öğrenmen lazım. Olaf da hep gülüyor ya. Ne kadar güzel gülüyor Elif öyle.
Evet.
Değil mi? Siz galiba daha oturacaksınız burada piknikte.
Evet.
Arkadaşlar o zaman bay bay yapalım mı?
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Biz biraz daha piknik yapalım bakalım.
Bye bye. Görüşürüz.